Arkadaşlar ilk baştan bu başladı diyorsun baştan.
Yok, yeni başladı.
Yeni başlamışız.
Bir önceki kayıtlarım, deneme kayıtlarımızda buraya gideceğimi öğrendim. Değil mi?
Hı hı. Ama deneme kayıtlarımızı sildik.
Evet kanka. O yüzden bu videoyu izleyeceğim.
Arkadaşlar 18.55'e çıkardım saniyemizi.
Nasıl?
Ve oyun sildim.
Zehra durdurur musun be? Kutu üst üste koymak çok zor.
Kutuları koyduktan sonra devam edeceğim.
Unutmayıp çim biçme makinesini de alayım.
Hemen hemen. Arkadaşlar yayını kessem.
Neden ki?
Tuvalete gideceğim.
Tamam bir durdur sen. Arkadaşlar camı kırıp pencereden içeri giren Yusuf herkesi hayrete düşürdü. Çim biçme makinesiyle kırdım arkadaşlar. Zehra'yı devredeceğim. Gelmiş olabilir. Ve şöyle devam edelim.
Ben geldim.
Ben kameramanlık yapıyorum burada. Kutuları hazırladım.
Nereye geldin?
Şu şalteri çektiğimiz bölüm. Önceki kayıtlarımızda gelmiştik ama almayı başaramamıştık ya.
Evet arkadaşlar ben geri döndüm.
Arkadaşlar önceki kayıtlarımızda yaptığımız yerin son kısmını söyleyeyim mi?
Evet.
Mıknatısla maymuncuğu almaya çalışıyorduk.
Ama o da
Maymuncuk demişken aklıma bir şey geldi.
bir evet okul arkadaşı.
Senin? Evet. Senin de mi Zehra?
Evet senin kitabını veren kişi. Senin kitabını sahip.
Bana demiş ki maymun. Ondan sonra ben de maymunum ben. Bir şey olmaz değil mi anlatmamızdan?
Ben Yusuf. Evet ben Yusuf. Ben Yusuf teyze çekiyor. O okul arkadaşımızın adını söylemeyeceğiz ama.
Biliyoruz ya.
O da Yusuf ama.
Evet. Adaş.
Dun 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 be bu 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 be bu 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 be bu.
Crowbar.
Crowbar. İyi mi?
Şöyle bırakayım.
İyi mi crowbar?
Herhalde. Bilmiyorum. Crowbar hesabımda yoktu. Abi crowbar ne alaka? İkinci bölümde gerekecek. Mi bilmiyoruz değil mi Zehracığım?
Maymuncuğu aldık sonra.
Maymuncuğum benim.
Kızım düzgün otursana, kaykılmışım düşüyorum.
Durun arkadaşlar.
Şu mıknatısı da alalım. Maymuncuğumuzu ne anahtarı olmayan nereye takacağımızı gayet iyi biliyorum. Kaç dakikamız gitti la şu an?
3 dakika.
Zehra Bizi böyle ikinci chapter'da sığdırırız herhalde.
18 dakika. 18 dakikaydı, 3 dakika gitti.
Şunu şuraya açacağız. Arkadaşlar şu an oyun bitmek üzere olmuş. Onu biliyoruz değil mi Zehra?
Evet. 4 dakikamız gitti bu sırada.
Arkadaşlar inan olsun cidden de 3. ağaçta kaldık. Değil mi?
Evet.
Sadece ilk iki ağaçta bitirdik.
O yüzden ne yapacağımızı çok iyi biliyorum.
Evet ama 3. ağaçta. Arkadaşlar onda size yardım edeceğiz, tamam mı? Üçüncü ağaç cidden inanılmaz zor değil mi Zehra'cığım? Burada neler varmış? En sevdiğim anahtarcık. Arkadaşlar dışarıya çıktık bence. Kaç dakika geçti? 5 oldu mu?
4.
Hadi. Hadi 5 yapalım ya. 5 dakika açalım. Zehra tam 5 dakika olunca söyle.
Tamam.
Dur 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 dur, kaydı dur. Devam et. Tamam mı?
Tamam.
Sığdırırız ikinci chapter'ı. Kesersin değil mi az?
Evet.
İyi. Zehra şu an dur dur. Aç şu kapı.
Neighbor'a yeni ad bulduk, adı Neighbor.
Çabuk. Görüyorlar değil mi?
Evet.
Bodrum'a indik.
Burayı
Dur dur.
Bodrum'u görsünler.
Yok. Zehra birinci bölümü anca sığdıracağız. Neden söyleyeyim mi?
Hı.
Benim unuttuğum bir yer var.
Nere?
Unuttu, hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun?
Manken abla var.
Yok.
Asmış.
Şunun bir tane sahte bölümü var ya. Unuttun mu?
Evet.
Aç 18 dakika. Tamam şimdi full izleyebilirler. Tamam mı? Kesmek yok.
Yusuf kolla da oyna diyorlar.
Hangi kol?
Oyun konsolu. Oynanıyor.
Anne paralı bu oyun.
Ne fark eder? Buraya yerleştireceğim telefonu sadece.
Olur. Arkadaşlar.
İki dakika. İkinci bölümde biraz geciktirme olacak. Oyun konsoluna bağlayacağız.
Evet, inanılmaz olacak. Zehra bak, göster şuna.
Tamam.
Bu ne? Lavabo. Haftalık sandalyeciyim ben.
5 dakika oldu geçti. 6 dakika oldu.
6 dakikadan ne olacak?
7 dakika olmuş.
7 dakikadan ne olacak?
7 dakika oldu.
Ya Zehra, her dakika haberinde bir konuşma mı yapacağız? He?
Hı hı.
Hayır. Tamam mı?
Labirenti mi? Hangi labirenti mi geçme orası?
Evet. Burası istediğimiz yer. Evet. Hazır mısın? Allah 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 Allah. Çat. Zehra aslında bir yolu var ama. O yol da zor be abi. Biz en iyisi kutu alak sence?
Bitti mi? Evet. Durdurayım mı?
Yok. Zehra devam devam devam.
Kutu alırken.
Hayır. Devam, full devam.
Elim yoruldu. Öyle olmaz.
Aa, doğru. Hadi Zehra. Biraz daha dayanabilir misin?
Hı?
Zehra ya kaliteli çekim.
Aslında görünüyor.
Şöyle güzel gözüküyor mu?
Evet.
Ha, burası arada ışıklar var aslında.
Sadece birazcık daha çok ışık görünüyor.
Bahçede ışıklar var. Ama ne kadar
Oğlum bu nasıl ışık?
Sokak lambası
Bu ışık bile değil, görünmüyor. Mankenim benim.
He, oldu.
Top atarlar.
Çok sıkıntı.
Durdurdun mu?
Al.
Telefon ters tuttun, ne farkında? Ne? Ters değil, yazım ters.
Yazı ters, yazı ters. Ters tutmam gerekiyordu. Ters tutsam da görüntü ters olmuyor Yusuf.
Tamam, bu biraz mantıklı bir konuş. Biraz da mantıksız. Hangi taraf daha fazla?
Keşke hemen basarabilsek ya.
Abi şunu şöyle bir koyabilsem devrilmiş. Puan. Puan.
Sandalye koy, onun üstüne koymaya dene. O zaman devrik çıkar belki.
Yok şu an iyi. Koy şöyle. Efso. Sence böyle yetişir mi? Oy buradan geçilmiyor. Şu tabloyu falan alıp
Elin gözüküyor sadece. Azıcık daha yakınlaştırmaya denesen.
elim.
Tamam.
Ya Seray bak şöyle ya oynayayım. Bak. Çek şöyle.
Yanlışlıkla 5'te kalmış.
Yani çekmemiş misin?
Her 5 noktada kalmış. Uzak yani.
He tamam. Bir şey olmaz. Neighbor? What? Böyle mi olacak? Abi neighbor peşimdeyken ben yapamam.
İkinci bölüm galiba bu videoya sığmaz. Çünkü 11 dakika oldu.
Evet. Evet evet. Haklısın.
Çık çık çık.
Bölümden.
Hı hı.
Hayır.
Niye?
Öyle bir şey mümkün değil.
11 dakika oldu.
Ya 7 dakikamız var şurada. Bir adam akıllı video çekemeyecek miyiz? Ha?
Evet.
Tamam sus sen. Sus. Sus konuşma.
Eli gözüküyor. Keşke konsolla da oynasaydık.
Ha bu oyunda ilk defa görünüyor böyle bir şey. Değil mi?
Hı hı.
Hilekarlık, sahtekarlık ya bu.
10x görüntü varmış. Çok yakından yani.
Nasıl?
Bak. 10x.
Zehra yapma sen yapma. Sen çekme bile çocuğum. Böyle yapacaksan daha fazla çekmeyi ver daha iyi.
Bir iki
Ya gene nasıl görüyor? Nasıl tekme yedi? <gasps> Çok sinirlendim ha. Sen?
Keşke benim geri konsola koysaydık şey.
Dur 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 dur. Dur.